Alternatif eğitim modellerini konuştuğumuz bir süreçten geçiyoruz. Özellikle geleneksel okul sistemine yönelik geliştirilen bu alternatif eğitim modelinde ne var, ne olabilir, nitelik açısından ne kazandırıyor, nasıl yorumlarsınız?
Evet, çok teşekkürler çok değerli sorunuz için. Öncelikle e, ne yaptığımızdan biraz bahsedeyim, Bilim Virüsü'nden. Bilim Virüsü e, Türkiye'de e, bu alternatif eğitim, öğrenme modeli e, kurma amacıyla eğitmenlerin, iş insanlarının e, ve eğitime kafa yoran insanların bir seferberlik duygusuyla yola çıktığı bir e, inisiyatif olarak başlayan, sonradan da bir sosyal girişime dönüşen e, bir öğrenme platformu. Eğitim demiyoruz, özellikle öğrenme diyoruz. Çünkü öğrenmenin çağına giriyoruz aslında. Eğitimin değil, yani paketlenmiş hazır bilginin değil, öğrenme güdüsünün, öğrenme, öğrenmeyi öğrenmenin e, daha zirvede olacağı bir çağa, çağa giriyoruz. Çünkü bildiğiniz gibi her şey değişiyor. Gençlere de bu öğrenme virüsünü bulaştırmak ve bunu bilim, teknoloji, yirmi birinci yüzyıl yetkinlikleri e, ve toplumsal fayda gibi alanlarda gerçekleştirmek için iki bin on sekizde yola çıktık. Bugüne kadar yaklaşık yüz altmış bin gence ücretsiz öğrenme programları ile ulaştık. Kurumlarla beraber çalışıyoruz. Gençlere yönelik olarak gençlerin anlayacağı dilde, gençlerin istediği dilde ve ilgi alanlarına yönelik onların potansiyellerini ortaya çıkaracak öğrenme programları hazırlıyoruz ve kendilerine onlara sunuyoruz ve onları mezun ediyoruz ve hayat boyunda, yaşam boyu da yanlarında oluyoruz. Böyle bir ihtiyaç var. Ee, evet, nitelikli eğitim e, çok e, önem kazanıyor. Nitelikli eğitim ne demek? Aslında geleceğin becerilerine e, bugünden öngörmeye çalıştığımız ama belki de hiçbir zaman öngöremeyeceğimiz ama en azından bir tahminimiz olan geleceğin becerilerine yönelik olarak eğitim sisteminin yeniden aslında tasarlanması, esnemesi, programlanması gibi e, konulardan bahsediyoruz. Örneğin e, nitelikli eğitim biraz bu demek. E, bugünkü eğitim sistemi ise bütün dünyada, sadece ülkemizde değil, bütün dünyada kendini ciddi anlamda sorgulamaya başladı. Neden? E, çünkü on sekizinci yüzyılın, on dokuzuncu yüzyılın dinamikleriyle çalışıyor. Yani sanayi devrimine insan yetiştirmek, bir takım bilgileri aktarmak, e, e, bir takım teknik becerileri aktarmak üzerine çalışıyor. Fakat içinde bulunduğumuz noktada çok hızlı bir değişim var. Yapay zeka çağı bu niteliklerin, yani bu bilgileri ve becerileri diyelim çok hızlı bir şekilde devre dışı bırakıyor ve yeni becerilerin ve yeni, yeni bilgilerin kazanmasını, kazanılmasını şart olarak koşuyor. Dolayısıyla bir sistemde bir tıkanıklık var.
Evet.
Gençler de bunu sorguluyor. Artık üniversiteye gitmeyi sorguluyor gençlerin çoğu. Ya da mezun olduktan sonra Türkiye'de de maalesef veriler çok e, dramatik, yani her dört gençten bir tanesinin işsiz olduğunu, e, istihdam piyasasında yer alamadığını görüyoruz.
Evet. Peki.
Dolayısıyla bizim gibi Bilim Virüsü gibi öğrenme programları, öğrenme platformları, yeni nesil eğitim diyebileceğimiz platformlar biraz bu esnek öğrenme modellerini ortaya koyarak geleceğe yönelik bir eğitim sisteminin ilk adımları diyebiliriz.
Evet, önemli. Şimdi geleceğe yönelik denince aslında benim aklıma ilk gelen şey de dijitalleşme süreci içerisindeki entegrasyonu. Ee, aslında dijitalleşme artık bir zorunluluk haline geldi yarınlarda var olabilmek adına. Sizce bu dönüşüm özellikle fırsat eşitliği açısından yeni bir risk mi yaratıyor, fırsat mı?
E, risk de var, fırsat da var. Risk ve fırsat her zaman yan yana durur. Biz öğrencilerimize de hep bunu anlatırız.
Hı hı.
Riskin içindeki fırsatı, fırsatın içindeki riskleri de görebilmek lazım. Dijitalleşme ya da bir başka deyişle A I çağı e, da diyebiliriz. Riskin de fırsatını da beraber getiriyor. Riski nedir? Ee, önce fırsatından bahsedeyim isterseniz ya da fırsatı nedir? Bilgi her zamankisinden çok daha fazla erişilebilir e, bir formata dönüyor. Ee, öğretmenden ve okuldan bağımsızlaşmaya başlıyor. Ee, ve e, ekonomik anlamda da e, artık dünyanın en ücra köşelerindeki e, gençler de bir cep telefonuyla, bir şeyle, bir e, laptopla bağlanabildikleri yerden e, aslında dünyanın en iyi üniversitelerinin hazırladığı, sunduğu veya e, işte eğitmenlerinin tasarladığı bilgiye ulaşabilir vaziyette. E, ve bu çok basit e, ve kolay, ucuz. Bu anlamda çok demokratik, demokratikleşen bir eğitim sisteminden ve bilgiden, bilgiden bahsediyoruz ve bu daha da böyle olacak. Hatta öğretmenden ve okuldan da bağımsızlaşma söz konusu olacak. Öğretmenleri yakında robot öğretmenlerle, kişiye özel eğitim sistemleriyle, evde okuma, okuma sistemleriyle, yani okula gitmekten de bağımsız homeschooling dedikleri evde öğrenme ve eğitim sistemleriyle karşı karşıya kalacağız.
Evet.
Kişiye özel sistemlerin, yani bir gencin kendisi için tasarladığı bir eğitim modeliyle de kişiselleştirilmiş eğitim modeli, modeli gibi şeyler, yeni modeller çıkacak karşımıza.
Evet.
Burada hayal gücü sınırsız. Risklerini bir tartışırsak eğer, her şeyden önce dijitalleşme insani bağların biraz daha zayıflamasına neden oluyor. İzolasyon, içine kapanma, bağ kuramama, yani sosyal bağlar kuramama, en önemlisi birbirinden öğrenememe. Yani insan çünkü hep hikayelerle, hep birbirini taklit ederek öğrenebilmiş bir varlık.
Doğru.
Ee, birbirinden öğrenememe gibi bir riski e, bir e, şeye getiriyor, gündeme getiriyor. Bu iş dünyasında da geçerli. İşte uzaktan çalışma sistemlerinin insanların birbirinden öğrenmemesi, usta çırak ilişkilerinin ve sosyal bağlarının kurulmaması ve böylelikle daha hani yapay zekaya benzeyen bir insan zekasının gündeme gelmesi gibi bir şey söz konusu.
Peki.
Oysa ki şu anda bütün uzmanların, eğitime kafa yoran herkesin üzerinde mutabık kaldığı bir konu var.
Evet.
Nasıl yapılacağı konusunda araştırmalar ve yolda öğrenmelerimiz devam ediyor. Ama e, Yaklaşık yedi yıldır e, alternatif enformal bir eğitim e, sosyal girişiminin kurucusu olarak ben çok rahatlıkla söyleyebilirim ki artık bilgiye her yerden erişilebiliyor ve bilgiye ihtiyaçtan öte e, bilgiden sentezlemeye, sorgulamaya, analitik düşünceye, düşünceye, eleştirel düşünceye, empatiye, duyguya, bilincimizle bağlantı kurmaya, bedenimizle bağlantı kurmaya her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyduğumuz bir çağdayız.
Evet. Peki.
İletişime, iletişimi öğrenmeye gerçek anlamda, empatiyle dinlemeyi öğrenmeye, en çok gözlem yapmayı ve onları bilimsel bir yol süzgeçten geçirip çıkarımlara ulaşmayı en çok ihtiyaç duyduğumuz bir çağa giriyoruz.
Evet. Peki.